Sayın Cumhurbaşkanımızın bir konuşmasıyla e, başlamak istiyorum.
E bunları görmeyecek miyiz? Arıdır. Bırak gitsin. Öyle mi diyeceğiz? O birçok insanın, vatandaşlarımızın ekmek teknesiydi ya. Bunlar gitti. E şimdi biz bunlara yönelik de çalışmalarımızı yapacağız. Ha, biz bütün o vatandaşlarımızın da tabii ki arı kovanlarını, her şeylerini alıp kendilerine teslim edeceğiz. Onları biz yolda bırakmayız.
İsmim Zekeriya Akduman. Adana Kozan arıcısıyım. bin dokuz yüz doksan yedi yıl, doksan iki yılından beri arıcıyım. Dördüncü kuşak arıcıyım. Bugünkü burada toplanmamızın amacı sahte balla mücadeledir. Türkiye'deki satılan balların maalesef yüzde seksen beşi sahtedir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sofrasına parasıyla zehir getirmekte, çoluğunu çocuğunu zehirlemektedir. Bunun bir an önce düzelip Türkiye'de bu sahte bal ayıbına bir son verilmesi lazım. Ben tüketicilerimize buradan şunu söylüyorum. Piyasadaki internetten araştırsınlar. Taklit tağşiş listesine karışmış hiçbir firmanın balını almasınlar. Zaten Türkiye'de gerçek bal satan firmalar bellidir. Üreticiyi tercih etsinler. Güvenlik firmaları tercih etsinler. Tüketicimizin bunu ayırt etmesi mümkün değil. Adamlar öyle bir kampazan olmuşlar, öyle bir kalpazan olmuşlar ki adamlar kimyager çalıştırıyorlar. E, laboratuvar ortamında Türk kodeksine uygun bir şekilde bal yapıyorlar. Bunu tüketicinin ayırt etmesi mümkün değil. Valla ben şunu söyleyeceğim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir tane sözü vardı, onu hatırlatmak istiyorum. Eğer bir yerde zalim mazlumu eziyorsa orada bir orada o devlet zalim devlettir diyor. Ama biz devletimize her zaman güveniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, buradan sesimizi duy. Bu üreticiler mağdur. Ee, devlet kanalıyla bu garanti altına alınıp bu sahte taklit taksitçilerin kafası koparılmalıdır. Niye derseniz seksen beş milyon insanımız hünkarca zehirlenmektedir. Bunu en ağır şekilde e, cinayet işlemiş gibi terör listesine alınması, önce e, renkli kategori listelere alınıp ondan sonra e, hapishanenin hücrelerine muhabbet verilmeli. Yani cinayet suçundan bu insanların terör suçundan yargılanması lazım. Çünkü Türkiye'mizde e, gıda milli güvenlik meselesi olmuştur. Valla buradan şunu söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, sesimizi duy. Arıcılar olarak biz gerçekten çok mağduruz. Yeni Tarım Bakanımıza da güveniyoruz. Cumhurbaşkanımızın da buradan sesimizi duymasını temenni ediyoruz. E, ballarımız da depolarda, e, buna basın açıklamasında da söyleyeceğiz. E, geçen yıl kuraklık olmasına rağmen, kuraklık olmasına rağmen gerçek ballar depolarda yatıyor. Piyasada bal, taklit tağşiş bal acayip şekilde satılmakta. Bu bunun bir kanıtıdır. Bak, kanıt arıyorlarsa bu Ee, gerçek balların depolarda olup e, piyasada balın çok aşırı şekilde fazla olması, sahte balların aşırı olması bu bunun bir kanıtıdır. Zaten ben bunu gerekli e, Tarım Komisyonu'ndaki milletvekillerimize de söyledim. Tarım Bakanlığı'ndaki gereken birçok yerlerde de bunu görüştük, biliyorlar zaten. Son hesaplamalarıma göre Kozan'da, sadece Kozan'daki iki posta zehir ölümündeki arı, arılardan dolayı bizim zararımız dokuz yüz milyon liradır. Bu da çok ciddi bir rakam. Türkiye'nin milli serveti yok olmaktadır. Türkiye'de arıcının zaten üç tane problemi vardır. Sahte taklit, tağşiş, e, zehir, bir de bizim şeker teminimiz yapıldığı zaman bizim arıcı olarak başka problemimiz olmaz inşallah. Sadece devletimizden bürokrasi de bizim önümüzü açsın. Bürokrasi çok iyi bir şekilde çalışsın. Biz devletimizden başka bir şey istemiyoruz. Biz hiç gözle görünmeyen dağlardan arılarımızın ballarını toplayıp Türkiye ekonomisine büyük katkı sağlamaktadır. Arıcılık sektörü gerçekten çok ciddi potansiyele sahiptir Türkiye'de ekonomik olarak. Bal üretiminde de birinciyiz, arıcılıkta da birinciyiz. Türkiye'de biz Kozan olarak birinciyiz.